Tevessül ve tenezzül. Yöremizde şirincelik denilen bir görenek vardı. Söz kesme cümle aleme duyurulurken erkek tarafı kızın evinde konu komşuya meyve ve tatlı ikram ederdi. Kadınlara ve erkeklere bu ikram ayrı ayrı servis edilirdi. Kadınlar kız evinde ağırlanırken şendik de denilen erkek misafirlere ya açık havada veya oda gibi kapalı bir mekanda sofra açılırdı. Muhitimizde kaliteli baklava her zaman gözde bir tatlı olmuştur. Özellikle şirinceliklerin vazgeçilmezi ve az solisti olarak sahneye hep en son çıkardı. Misafirlere yiyecek ve tatlı servisi köyün gençleri ve çocukları tarafından imece usulüyle yapılırdı. Önce meyveler açılan yer sofralarına tabaklarla taşınırdı. Böyle zamanlarda pek kimsenin gözü meyve görmezdi gerçi. Hemen herkes büyük bir merakla ve iştahla baklavayı ve ne kadar kaliteli olduğunu gözlerdi sanki. Çok az şirincelikte herkese ziyadesiyle yetecek baklava bulunmuştur. Bildim bileli bizim memlekette hiç ucuz olmamıştır bu mübarek zira. Haliyle misafir sayısının çok değişken olduğu kırsal kesimde herkese baklava yetiştirmek pek de mümkün değildi. Neyse, işte bu baklavaların tabaklarla taşınması daha bir özenli ve heyecanlı olurdu. Bütün bu taşıma işlerini yapan gençlerin ve çocukların önüne öyle pek sık servis açılmazdı. Bunun bilincinde olan veya olmayan bazı uyanık taşıyıcılar taşıma sırasında fırsatını yakaladı mı bir iki tane ağzına atar veya daha kurnazları bazı tabakları yolda kaybederdi. Bir de ne tabaktakilerden aşırabilen ne de tabaklardan iç edenler olurdu ki bunların hesabına çoğu zaman misafirlerin kirli ve boş tabaklarını en sonda ayrıca toplamak da düşerdi. Üstelik bir de kınanırlardı. O yoksunluklar dünyasında yeterince uyanık veya kurnaz olmadıkları veya diğer açık gözler gibi kendi işlerini daha servis sırasında göremedikleri için. Şimdi düşünüyorum da bütün bunlar hayatın bir provasından veya kopyasından ibaretmiş gibi geliyor bazen bana. Mevzu sadece baklava değil elbette. Pek çok şey için geçerli bu aslında. Tevessül veya tenezzül etmek veya etmemek. Belki de bütün mesele bu. Değer mi veya değiyor mu bütün bunlara ki?